Herkese merhaba. Bugünkü konumuz havayolu yük tipleri. Havayolu yük tipleri, havayolu taşımacılığında yük tipleri özel ve genel yükler olmak üzere iki başlık altında incelenebilir. Özel yükler, tehlikeli maddeler, bozulabilir ürünler, canlı hayvan, ıslak yükler, ağır yükler ile kıymetli yükler, cenaze ya da diplomatik yükler gibi diğer özel yüklerden oluşmaktadır. Genel yükler ise özel yüklerden herhangi bir kapsamına girmeyen, yükleme ve taşıma süreçlerinde özel prosedürler uygulanmayan yükler anlamına gelmektedir. Genel yükler dediğimiz, bu tip yüklerin taşınmasında özellikle uçak içine yerleştirilmeleri ile ilgili özel prosedürler olmadığı için uçakların kargo bölümlerinin kapasite bilgilerine hakim olunması ile birim yük gereçlerinin taşıma ve yerleşim kapasiteleri hakkında bilgi olunması öncelikli olarak gerekmektedir. Bu tür yükler uçakların kargo bölmelerinde uçuş güvenliğini tehlikeye atmayacak şekilde kapasiteyi azami kullanma esasına göre yerleştirilirler. Yani taşınmasında özel bir hizmet ya da diploma depolama gerektirmeyen, özel yük tiplerinden herhangi birinin kapsamına girmeyen kuru ve temiz yüklere genel yükler adı verilmektedir. Özel yükler dediğimiz ise özel yükler taşıdıkları yüklerin özelliklerine göre değişik taşıma koşulları ve yükleme, boşaltma prosedürleri gerektiren yüklerdir. Havayolu yük taşımacılığında bir diğer özel yük türü bozulabilir ürünlerdir. Bozulabilir ürünler ise ısı, basınç ve gecikme sonucu bozulma ihtimali olan ürünlerdir. Genellikle gıda maddeleri bu kapsama girmektedir. Belirtilen ürünlerin havayolu ile taşınmasında öncelikli kural taşınacak yüklerin gidilecek ülkeye girişi önünde yasal bir engel olmamasıdır. Ayrıca havayolu şirketinin de bu ürünün taşımasına ilişkin bir yasaklaması olmaması gerekir. Bu ürünler sağlıklarını koruyacak şekilde ambalajlanmış olmalı. Taşıma aracında yükleme ve boşaltma aşamalarında gerek, gerekliyse soğutma ve benzeri donanımlar hazır bulundurulmalıdır. Bunların yanı sıra ise taşınan ürünlerin bozulmalarına neden olacak her türlü durum göz önüne alınmalı. Böylelikle önce yükün kendisinin sonra da beraberindeki diğer yüklerin güvenliği açısından risk oluşturulmamalıdır. Özel yükler kapsamında taşınan bir diğer yük grubu ise ıslak yüklerdir. Yani sıvı ihtiva eden ancak tehlikeli maddeler düzenlenmeleri kapsamına girmeyen yükler ıslak yükler olarak nitelendirilmektedir. Islak yükleri taşıyacak kaplar sıvı taşımasına uygun nitelikte ve ambalaj içindeki sıvılı sıvıların dökülmesini, sızmasını engelleyecek şekilde olmalıdır. Canlı hayvan kutularına benzer şekilde ıslak yükleri taşıyan kaplar içinde yön etiketi bulundurulması gerekmektedir. Ee, parça bağış başı ağırlığı yüz elli kilogramı geçen yükler havayolu yük taşımacılığında ağır yükler kapsamında değerlendirilir. Ağır, e, ağır yükler de özel yük türleri arasında yer almaktadır. Bu tip yüklere örnek olarak uçak motoru, otomobil, makine ya da makine parçaları gösterilebilir. E, bu tür bu yüklerde uçağa yüklenirken ambalajın sağlamlığına ve yükün sabitlenmesine öncelikle dikkat edilmelidir. Ayrıca bu tip, e, bu tip yükler uçağın dengesini bozmayacak şekilde uçağa yerleştirilmelidir. Ağır yüklerin ağırlık merkezi yükleme esasında dikkate alınacak şekilde açıkça belirtilmiş olmalıdır ayrıca.
Ee, yukarıda sayılan özel yük türlerinin yanı sıra kıymetli yükler, diplomatik yükler ve cenazelerin taşınması diğer özel yük taşımalarını oluşturur. Ee, kıymetli yükler dediğimiz e, kişinin kendisine ait herhangi bir e, maddiyatı yüksek yüklerdir. Diplomatik yükler dediğimiz ise e, hükümetler ve hükümetlerin yabancı ülkelerdeki temsilcilikleri arasında taşınan yüklere diplomatik yük adı veriyoruz. Bugünkü konumuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.